Evet arkadaşlar, Ecrin'in bebeğinin saçları bayağı yıprandı. Çok sertleşti. Şöyle göstereyim size. Böyle tiftik tiftik oldu. Şimdi şöyle vazelin aldık.
Fatih.
Vazelin aldık. Onu sürüp deneyeceğiz. Bakalım yumuşatıp güzelce tarayacak, tarayabilecek miyiz? Hemen sürelim. Şöyle tek elle yapıyorum. Zeynep de telefon istiyor. Şöyle vazelini bir vurduk. Güzelce yedireyim. Dur, şu an böyle güzelce yedirdim. Zaten hemen farkı, bakın burası aşırı kötü. Şu an tarak bile girmiyor. Bakın. Şöyle bir tutam sürdüm. Bakın ne kadar güzel taranıyor. Gayet kolay taranıyor. Şuraları biraz çıktı ama bunları makasla güzelce kesebiliriz. Şöyle. Bakın.
Evet.
Şöyle. Şu da eski hali arkadaşlar. Şuna tarak bile geçilmiyor. Şuna da sürelim. Zeynep biraz buna sürer misin? Zeynep buna sür. Buraya sür. Zeynep buraya kır, telefona değil buraya sür. Şöyle birazcık sürelim. Aa, öyle yapma. Arkadaşlar bayağı şeydi.
Prenses.
Şu an artık tarayabiliyoruz. Vazelin sürdükten sonra biraz dökülüyor.
Anne benim şimdi sürtünüm.
Ama artık en azından tarayabiliyorsun. Yumuşak oldu saçları.
Anne benim şimdi yumuşak oldu.
Tamam kızım. Bunlar ona da hemen sürelim.
Anne ben sürüyorum.
Tamam, sen de sür. Bu bebekler biraz çok sürmeyelim. Bunu zaten saçtıktan sonra yumuşuyor. Böyle güzel bir bebek yağı da sürsek.
Anne bu işte o tortu. Bak oturuyor anne bunun tortu.
Şöyle.
Anne bu tortu tortu.
Bakın.
Anne bu tortu.
Gayet güzel oldu artık. Ay, bebek o kadar elastik ki. Şöyle artık çok rahat taranabiliyor. Ve daha yumuşak oldu. Evet, bu şekilde. Sizin de bebeklerinizin saçları çok kötüyse bu şekilde biraz vazelin sürüp sonra güzelce tarayabilirsiniz.
Anne benim şimdi.
Hatta şunun saçlarını ben biraz keseyim. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Anne bunu açalım.